Bu gelecek tasarımında gençlerimize ve kadınlarımıza özel bir yer vermeliyiz. Kadınlarımızı koruyamıyoruz. Kadınlarımızı koruyamadık. Yani her akşam enflasyon haberi gibi öldürülen kadınlarımızın haberlerini dinliyoruz, duyuyoruz. Ya bu devlet kadınlarını koruyamıyor. Kadınlarımızı eğitemedik. Kadınlarımıza iş veremedik. Onların can güvenliğini sağlayamadık. Ama bir yandan da kadınlarımızın gözlerinin içine baka baka maalesef kadınlarımızın kendileri için bir yaşam güvencesi olarak gördükleri İstanbul Sözleşmesi'ni de bir gecede ortadan kaldırıverdik. Kadınlarımıza karşı sorumluluğumuz var. Gençlerimize karşı sorumluluğumuz var. Gençlerimiz geleceklerini yurt dışında arıyor. Ben kaç kez yanıma gelen bir yurttaşımızın, Murat Bey siz bilirsiniz, sizin dış deneyiminiz var, bizim oğlan Kanada'ya mı gitsin, Amerika'ya mı gitsin, Almanya'ya mı gitsin diye bana soru sorduğunu biliyorum. Böyle bir şey olur mu? Oluyor. Gençlerimiz geleceklerini dışarıda arıyor. Dün Mersin'de söylemiştim, burada da söyleyeyim. Olof Palme'yi sevdiniz mi bilmiyorum. Olof Palme'yi ben çok sevmiştim. İsveç Sosyal Demokratlarının unutulmaz önderi, Sosyalist Enternasyonel'in unutulmaz isimlerinden birisi. Olof Palme'ye bir gün bir genç gelmiş, demiş ki, iş istiyorum. Olof Palme de demiş ki, işim yok. Yani sana vereceğim işim yok. Sonra anılarından okudum. Başbakanlığa ya da evine gittiğinde düşünmüş ki, ya ben buna işim yok dedim ama bu çocuğa bu ülkede sana yer yok anlamına da geliyor. Çok pişman olmuş. Çok üzüntü duymuş. Şimdi bu işin lamı cimi yok. Gençlerimizi belediyede işe yerleştirerek, devlet dairelerinde işe yerleştirerek bu sorunları çözemeyiz. Başka bir şey bulmalıyız. Başka süreçleri işletmeliyiz. Özel sözleşmeler yapabilmeliyiz. Özel kredi desteği verebilmeliyiz. Belki her gencimizle 25 yaşına geldikten sonra kendisine devlet olarak vereceğimiz desteği ifade eden bir sözleşme imzalamamız gerekebilecektir. Gençlerimizin konut sorunuyla ilgili desteği ortaya koyabilmeliyiz, ifade edebilmeliyiz. Teşviklerin, indirimlerin burada yer bulmasını sağlamalıyız.
Ben bir de burada sayın konuklar bir başka konuya daha yer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu 29 Mayıs <clears throat> toplantısında bunu önemsiyorum. Devletimizin bekasını, bu bizim için zor bir konu, onu biliyorum ama söyleyeceğim. Devletimizin bekasını düşünmüyoruz. Beka dediğin gelecekte devletimizin varlığını sürdürebilmesidir, değil mi? Beka sözcüğünün karşılığı budur. Bu konuyu sağcılar konuşuyor. Bu konu sağcıların gündeminde. Bu konu başta MHP olmak üzere Cumhur İttifakı'nın gündeminde. Akıllarına estiği gibi yorum yapıyorlar, insanlarımızı yanıltıyorlar. Diyorlar ki beka, devletin bekası güvenlik güçlerine bağlıdır. Devletin bekası bizim için de önemli. Benim için de önemli. Ama bence Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası yalnızca güvenlik önlemlerine bağlı değil. Bu ülkenin bekası bu ülkede insan haklarının uygulanmasına bağlı. Bu ülkenin bekası bu topraklarda demokrasinin sağlanmasına, hukuk devletinin inşa edilmesine bağlı. Evet, güvenlik de sağlanmalı, bu da sağlanmalı. Biz buna da talip olmalıyız. Şimdi buradan